Cemalini gördüm, sevdaya düştüm. Beni benden aldın, Tokat güzeli. Seninle olmayan kadere küstüm. Beni benden aldın, Tokat güzeli. Resmine baktıkça yüreğim yanar. Bağrımda sızım var, gözlerim pınar. Açtığın bu yara durmadan kanar. Beni benden aldın, Tokat güzeli. Gündüz hayalimde, gece düşümde, bir Mecnun misali koştum peşinde. Saçları sırmadır, zülfü döşünde. Beni benden aldın, Tokat güzeli. Aşığı düşürdün dertten dertlere. Şu garip gönlümde koptu zerzele. Mevlam nasip etse görsem bir kere. Beni benden aldın, Tokat güzeli. Beni benden aldın, Tokat güzeli.